Hepinize selamlar arkadaşlar. ŞapurŞupurCat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir videomuz vardı, orada kedilerimizi tanıtamamıştık. Ama direkt bir yemek videosu ile giriş yapmıştık bundan önceki videomuzda. Ama burada kedilerimizi tanıtacağım. Bu görmüş olduğunuz kedimiz yavrucuğumuz Nilo. Bu acayip bir yaramaz bir kedi. Tam bir yaramaz, bu oyun delisi. Gel bakalım. Gel. Şşt. <laughs> Evet, bu da e, Negro. Bu iki arkadaşla da acayip bir şekilde tanıştık biz. Acayip oyuncular. Böyle ipliklere falan çok meraklılar kendileri. Vah! Ben daha güçlüyüm, hayır. Evet. Negro'yla tanışmamız çok tuhaftı. Biz zaten bir e, kedi sahiplenelim istiyorduk. Daha sonra Negro Hanım yaşamış olduğumuz yerde birden kapımızda beliriverdi. Sonra biz onu sevdik, beğendik. Birkaç gün, hatta bir hafta falan bizim kapıda yattı yavrucak. Sonra bir gün üstü başı çamur zannettik biz. Tüyleri falan hep çamur falan diye düşündük. Bir gün eve almaya karar verdik. Eşimle beraber. Şşt, o benim. Hayır ya. Çamur olarak düşündüğümüz şey aslında Negro'nun dışkısıymış. Bu kara kızın. O da kara ama bu daha kara. Dedim böyle olmayacak. Zannedersem ishali var. Bir de iştahı falan, keyfi de yerinde değildi. Gözünde de akıntı vardı. Sonra bir veteriner hekimle görüştük. Getirmeniz gerekiyor dediler bize. Apar topar götürdük. Daha sonrasında aynı gün içerisinde işte aşılar yapıldı. Karması yapıldı. İşte kuduz için gün verildi falan filan. Onlar uygulandıktan sonra aynı zamanda antibiyotik tedavisi ve ağrı kesici tedavisi verdiler. Sonra Negro bir hafta sonra aynı bu hale geldi. Kendine geldi. Bayağı şen şakrak bir kedi haline dönüştü. Negro'nun öyküsü bu şekilde. Uzun zamandır aramızda kendileri hanımefendi Asi, Asi Negro. Asi de değil aslında, Negro Nilo'ya göre daha sakin. Nilo çok haylaz bir kedi. Bu görmüş olduğunuz şeytan. Gel buraya. Gel. Gel. Şşt. Gel. Biraz acemi çekim yapabilirim. Bu ilk videomuz olduğu için. Nilo'nun hikayesi ise Nilo. Nilo bir gün eşim dışarı çöp dökmeye çıktığında aramıza katıldı. Ben de aynı zamanda o gün evdeydim, işte değildim. Negro ile ilgileniyordum. Birden kapıyı açınca pat diye içeri dalıverdi kendileri. Zaten oradan sinsi avcı gibi pusuya yatmış bekliyor şu an kendisi. Öyle bir kedi. Gel bakayım. Gel. Al. Al bakalım. Çok seviyorlar iple oynamayı. Özellikle böyle ponçik şeylerle oynamayı çok seviyorlar.
Ama biz az önce uzun bir yoldan geldik. Yaklaşık bir yedi sekiz saat bir yol sürdü. Tabii ki kedilerimizi kutusunda hapsetmedik. Aracın bagajında güzel bir ortam oluşturduk. Mamasını, kum kabını aracın bagajına yerleştirdik. Oraya yataklarını falan da yerleştirdik. Yadırgamasınlar diye. Tabii aracı mümkün olduğu mertebece sevmiyorlar. Ne yaparsan yap sevmiyorlar. Zannedersem o motorun titreşimiyle falan alakalı. Ya da o yol sesi falan rahatsız ediyor. Gelene kadar miyavlamaya devam ettiler. Ben strese girerler diye düşünmüştüm ama yaklaşık bir haftadır dışarıdaydık bazı problemlerden ötürü. Ama hiç yadırgamamışlar. Gayet e, keyifliler. Gayet mutlular evlerine döndükleri için. Evet. Şu görmüş olduğunuz yaramaz az kalsın aşağı düşüyormuş. Biz orada değilken, evde değilken yüksek bir kattan. Eşimin annesi sağ olsun yakalayıvermiş, kurtarmış yavrucuğu. Çok yaramaz ya. Bu negro bilmezdi sağa sola tırmanmayı evde. Ama o geldikten sonra hepsini öğrendi. O çok fena. Onun öyle durduğuna bakmayın. Bu çok yaramaz oyuncu gibi duruyor ama bu çok sıkılmış belli. Biz bir birkaç gün e, yanında olamadık. Şşt, kız, kız. Gel bakayım buraya. Gel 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 sen de gel. Gel be. Gel gel. Şşt. Kız. Kız sen sevmedin mi oyuncağını? Sen bunu sevmedin sanırım. Şununla oynatalım seni gel. Ha? Ha, bu ikisi de bekliyor, bunun sesini duydular. Ha? Gel bakalım. Gel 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 gel. Hop. Ev biraz dağınık, yoldan geldik. Hop hop. Çok fena bu ya. Gel bakalım. Ha. Kendine geldi. Tabii gördün oyuncağını. Haylaz şey seni. Ha? Ha, çok mu sıkıldınız siz? Çok mu sıkıldınız siz? Gel bakalım. Gel. Gel kızım. Gel. Ha? Gel Zeytin. Gel Negro. Gel Nilo. Gel kızım. Hop tunçum benim. Ben de bayağı uzun zamandır sevememiştim. Ama durdurmuyor tabii. Evet, hırlıyoruz. Hırlamaya başladık şu an. Ha? Ama böyle çekim olmaz. Pişt. Kız. Kız. O hala devam ediyor haylazlığa. <laughs> Ya. Pişt. Gel bakalım.
Bunları hep kendim yaptım. Biz bu oyuncakları hep kendimiz yaptık. Bu bırak lan. Şşt, versene be. Getir. Hayır. Negro. Bırakmıyor kardeş. Ha? Niye bırakmıyorsun? <laughs> Siz yaramaz mısınız siz? Kamerayı görünce kaçıyor. O ünlülerden bu. <laughs> Hadi gelin bakalım. Evet, pusuya yattı orada. Hayır, benim o. Evet. Nilo'nun hikayesi çok tuhaf. Biraz da Nilo'dan bahsedeyim. Nilo biraz yakınlaşırsa tabii bize daha güzel olacak ama Nilo biraz oyuncu bir kedi. Biraz uzaktır ama bazı anlarda gelir. İkisinin de farklı bir karakteri var. Negro daha cana yakın. Nilo da tam bir oyuncu. Günün yirmi dört saati oynar zannedersin. Bak, bak, bak. Hemen gidip orada pozisyon alıyor. Gel bakalım. Gel gel. <laughs> Tabii Negro bırakmadığı için gelemiyor şu an. Ben kısaca onlar oyun oynarken size şeyi de anlatayım. Nilo'yu. Nilo pat diye içeri girmiş davetsiz misafir. Tabii ki hiç şaşılmaz. Sokakta ve soğukta yaşayan birçok kedide rahatsızlık olduğu gibi bunlar da. Yani Nilo'da da mevcuttu o durum. Nilo'da diş eti kanaması vardı. Aynı zamanda dışkıda yine bir ishal mevcuttu. Bunun için aşı ve iç parazit uygulaması yapıldı. Şu an gayet sağlıklı. Diş eti problemimiz falan hiçbir şey kalmadı. Gayet tontik, tontiş bir kedi haline dönüştü. Be. <laughs> Sen kamerayı sevmiyor musun? Kamerayı sevmiyor. Evet. Gel bakalım. Hop. Hop. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Kızım. Siz oyun oynamayı mı özlediniz biz yokken? Biz birkaç gün yanlarında kalamadık.
Eşimin annesi sağ olsun ilgilendi, baktı. O sırada da e, geniş bir balkonda kaldılar. Güzeldi, sıcak bir ortam. E, orada da biraz havalandırmak istemişler balkonu. O sırada cam balkonu açtıklarında şu yaramaz şahıs şu, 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 şu gelen haylaz hemen demirin üzerine çıkmış balkon korumalarını. Çok ince on santimetrelik bir demir ama hemen fark edilmiş ve yakalamışlar. Sağ olsunlar, tutmuşlar yani. Az kalsın bu yavrucağı kaybedebilirdik. Çok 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 üzülecektik. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir hasar almadan haylazlığın sonunda mutlu son. Gel bakayım buraya. Kameradan mı kaçıyorsun sen? Ha? Kameradan mı kaçıyorsun sen? Gel. Bak. Negro bayağı sevdi kamerayı ya. Bayağı sevdi. O pek yadırgamıyor bu durumu. Değil mi Negro? Değil mi kızım? Ha? Sen sevdin mi kamerayı? Hı? Ne? Ne o ne? Şşt. O sevdi ama şu küçüğe sevdiremedik biz. Gel bakalım buraya. <laughs> Kız, sen niye sevmiyorsun kamerayı? Oyun mu oynuyorsun kamerayla? Ha? Sen popstar yıldızı mısın? Ha? Kameradan mı kaçıyorsun sen? Ha? Kameradan mı kaçıyorsun sen? Oyuncu bu. Sen niye sinirlendin? Ha? Evet. İlk YouTube serüvenimize başlamış bulunmaktayız. <laughs> Negro ve Nilo ile. Kanalımızın ismi ilk videomuzdan da anlaşılacağı üzere şeyden ötürü e, onların yemek yiyiş seslerini A S M R olarak paylaşmak istemiştik. O yüzden bu şekilde bir isim kullandık. Ama şu an vlog tarzında onların günlük yaşantısını, problemlerini sizlerle paylaşacağız. Eğlenceli anlar yaşayacağız hep beraber. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Pişt. Selam ver Negro, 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 Nilo. <laughs> Evet, hoşça kalın arkadaşlar.